Kiralık kalecilik yaparak topaç alma vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seferki video kaleciler gözünden olacak. Göğüs kameramdan çektim arkadaşlar videoyu. Çok az bir ışıklar parlamış. O da acemiliğime geldi. Bir dahaki seferde olmayacak. Şimdi video sizlerle.
At. Dur oğlum öyle 90 atma lan, yavaş yavaş at. Hah böyle. Ayaklar da var. Yeni ayakkabı aldım. Adidas Prezervatör. Bak. Ananı sikeyim, kameramanı vur.
Ya bir 5 dakika gol oğlum atarız, penaltı olur. Abi şu işimdeki enerji bitireyim sonra gelin. Bir 5-10 dakika enerjimi atayım.
Mami.
Bence onu çok şut çekecek ha. Gelemeyecekleri için sürekli şut. Sen önündeyse bağır bize.
Tamam hadi beyler dön oyuna. Açtı ayağından. Tamam sakin sakin sakin. Soksaydın kafayı. Dön sok. Aha yarrağı yedik. Yarrağı yeme dakikaları. Sağ var. Dön sok.
Elimizdeki bu var. Yoktu. Yoktu. Adam yani boş yedi, anladın mı? Bizim suçumuzdan yedi.
Çık üstüne. Tık alta dokun. Üf. Bravo be. Amına koyayım. Gole bak. Adamları al. Gel baraja geç. Al adamı. Ha ora bak. En sağ, en sağ. Tamam. Yakına bak. Biliyorum. İyi. Çık üstüne. Buna koy. Çık üstüne. Oğlum 3 kişi üstüme çıktı amına koyayım lan. Ha kanka kafayı. Bravo bravo çok iyi. Tekte. Ben de varım. Güzel. Adamı al, adamı al. Ortayı al. Çık üstüne. Sağ kanat, sağ kanat. Hadi lan.
Hocam vallahi topa vurdum abi be.
Hadi dur. Al yarrağı yedik amına koyayım. Al ortayı. Kanka buraya bakarak ol.
Sarkık var bak, dikkat et. Çık üstüne. Bravo, bravo, bravo. Arkana dikkat. Oraya al. Sağ. Çık, çık. Ha siktir, pardon ya. Yanlış oldu. Oraya al.
Kaleciye yapsın hocam, kaleciye bak hocam. Bırak kaleciye yapsın. Hemen arayı kapat.
Çekil önünden.
Arayı kapat.
Hayır, kimse yok.
İleri ileri, burada yok, burada yok.
Feyyaz sağa dikkat et.
Hey hey. Bak dışarı. Dışarı be. İbrahim ya. Dışarı be. İbrahim ya.
Allah'tan kötü tercih. Hadi. Allah'tan kötü tercih. Kado, çivik.
Haydi aslanım. Kale. İbo sen de.
Çık üstüne. Bravo Kado.
Çekil önünden. Bravo.
Yürü yürü.
Oğlum aynı topa gitmeyin abi.
Çıkmaz o. Orayı al. Bravo, bravo.
Hoca hey.
Bravo.
Kale çık, kale çık. Çık. Sakin, sakin, sakin. Kale çık, kale çık. Çık. Sakin, sakin, sakin.
Sok ayağı. Oo.
Beni de çekiyor mu? Ben de maç başı giderim.
Çekiyorum.
Senin gibi Tofaş parası biriktireceğim.
<laughs> Başlıyoruz mu?
Abi.
Sok kafayı. Çok güzel.
Kale, kale sende. Bravo. Kale, sakin, sakin. Kale, kale sende. Bravo kale, sakin, sakin.
Oğlum tasabım boş da.
Gel yerine Memo, gel yerine. Oğlum gelsenize.
Memo gel Memo. Tamam.
Kanka adamın arkasında dursana. Oğlum adamın arkasında durun lan. Tamam sen de. Tamam güzel. Feyyaz buraya bak. 10 numaraya bak. Tamam çekil önümden, göremiyorum. Çık üstüne. Sok kafayı, sok kafayı. Bravo.
Bastı ya.
Gol vermedi zaten bak.
Tek de. Sola dikkat. Ananı sikeyim. Çok kötü terste kaldım. Çek adam al. Hadi. Sakin.
Bırak gel oğlum, gel bırak gel.
Taç. Al adamı.
Boyları kısa kısa getir.
Tamam tamam, sorun yok. Öne al. Öne al.
Alıyorsunuz ya.
Arkaya bak bak.
Feyz abi çık oradan. Çık oradan.
Sok.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam, sakin beyler, sakin.
Ne koşuyor?
Tamam tamam, sorun yok. Öne al. Çevik gel, sağa gel, sağa gel, sağa gel. Gel gel, sağa gel, sağa gel, sağa gel. Ya da sikeyim amına koyayım ya. Ha şimdi yarraklara geldik.
Oğlum çok rahat geziyorum, biz de şeyde kalıyoruz.
Beyler hadi hadi bak hadi. Kanka atlama atlama, ortaya al. Gitme gitme. Sola dikkat. Çık üstüne. Sakin. Bravo.